Gitgide kalabalıklaşıyoruz. Şimdi televizyonunun başında bizi izleyip aferin onlara diyenlere buradan diyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Kurtuluş yok. Televizyonu başında, pijaması üstünde bu meydana aferin helal olsun diyenlere diyorum ki ya o pijamayı çıkaracaksın ya Tayyip Erdoğan tarafından ezileceksin. Buraya geleceksin. Buraya geleceksin. Bu meydana aferin demeyin. Bu meydana gelin, tarihe geçin. Bu mücadelenin bir parçası olun. İstanbul. Ekrem Başkan'ın sorgusu bitene kadar, Ekrem Başkan buradan ayrılana kadar, şu anda adliyenin 7. katında, burada benimle birlikte gördüğünüz grup başkan vekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, kadın kolları, gençlik kolları genel başkanlarımızın dışında 110 milletvekilimiz de orada büyük bir mücadele veriyor. Gün boyunca süreci buradan takip edeceğiz. Arkadaşlarımızı yalnız bırakmayacağız. Sizlerin mücadelesi için elimizden gelen katkıyı sunmaya çalışacağız. Ama sizden en büyük beklentimiz, siz bugün buraya gelinebildiğini, ulaşılabildiğini gösterdiniz. Herkesi buraya davet edin. Bugün Çağlayan'da Saraçhane'deki gibi bir imkansızı başarıyorsunuz. Bunu tarihe kazıyorsunuz. Buna ortak olmaya İstanbul'un bütün demokratlarını davet ediyorum. Otobüsün buraya gelmesinde dün 16 saattir mücadele veren, bu demokrasi otobüsünü buraya çeken Ali Gökçek ve Umut Akdoğan vekillerimize bir kuvvetli alkış. İstanbul ilçe başkanlarımıza, İstanbul İl Başkanımız Özgür Çelik'e bir güçlü alkış.
Bu otobüsü 4 tekerlekli, 8 tekerlekli bir demir yığını olmaktan çıkarıp Türkiye'nin gelecek umudu yapan sizlere kocaman bir alkış. Biz başaracağız, biz kazanacağız. Zalimler kaybedecekler. Biz kazanacağız. Hep